Herkese selamlar. Çok kısa bir araya gireceğim hemen hızlıca. Çok vaktinizi almadan ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Malumunuz Mart ayındayız. Tüm dünyada gelir vergisi beyannamelerinin verileceği zaman herkes elde etmiş olduğu gelirlerin beyannamesini vermekle yükümlüdür. Bu arada sadece benden vergi gidecek diye düşünmeyin. Aynı zamanda belki de alacağımız çıkacak tabii ki. Dolayısıyla bu beyannameleri vermeden bunları bilemeyiz. Bugün burada sizlerle paylaşmak istediğim husus aslına bakarsanız şöyle. Malumunuz sadece kira geliri olanların, işte Eurobond geliri olanların, başkaca ticari kazancı, serbest meslek kazancı olanların ya da başka bir şekilde elde etmiş oldukları gelirlerin dışında yüksek miktarda ücret elde edenlerin de aynı şekilde beyanname vermesi gerekmektedir. Tabi burada e, sadece yüksek şekilde, yani ayda net yüz elli bin lira, brütte yüz doksan bin liralara kadar dayanan bir ücretlerden bahsetmiyorum. Bununla beraber yıl içerisinde iş yerinizi değiştirdiyseniz, örneğin Haziran ayına kadar A firmasında, Haziran'dan sonra yani Temmuz'dan Aralık'a kadar da B firmasında çalıştığınızı varsayalım. Bu durumda İdareye göre birden fazla iş yerinden gelir elde ettiğiniz için bunlara istinaden bir beyanname vermeniz gerekecek. Kısaca şunu anlatmaya çalışıyorum. İdare diyor ki iki bin yirmi üç yılında kümülatif gelir vergisi matrahının toplamı bir milyon dokuz yüz bin lirayı geçenler. S S K hizmet dökümünü aldığınız zaman Ocak ayı ile Aralık ayı içerisindeki bir iş yerinden elde etmiş olduğunuz brüt kazancınız iki milyon iki yüz otuz altı bin lira gibi bir rakamı geçiyorsa aylık yine brütte ne yapıyormuş? yüz seksen altı bin lira ortalama gibi bir rakama geliyor. Nette de yüz elli sekiz bin lira gibi bir net kazanca tekamül ediyor. Bu rakamların üzerinde gelir elde ettiyseniz beyanname vermek zorundasınız. Peki ben böyle bir kazanç elde etmiyorum. Böyle bir dünyam yok benim. İşte A firmasında çalışırken otuz bin lira, B firmasında çalışırken de otuz yedi bin lira maaş aldım diyorsunuz mesela. Burada da dikkat etmemiz gereken kısım şu. İdare diyor ki bir iş yeri ile ikinci iş yeri arasında nakil olmadıysanız, hissedarlara ortak değilse, bağ değilse, grup şirket değilse, alt işveren ilişkisi yoksa ikinci iş yeri tamamıyla ikinci iş yeridir. Dolayısıyla beyanname vermek zorundasınız ve bu noktada da ikinci işverenden elde etmiş olduğunuz kazanç yüz elli bin lirayı geçiyorsa beyanname vereceksiniz. Bu konu çok nettir. Peki yüz elli bin lira rakamı nereden geliyordu? Yine gelir vergisi matrahını dikkate alacağız. Gelir vergisi matrahını biz nasıl buluyoruz? Çok basitçe toplam brüt ücretinizin üzerinden yüzde on beş kesinti yapacağız. Yine örnek verelim. dört yüz bin lira brüt geliriniz var Temmuz'la Aralık ayı arasında. Belki de Ekim'le Aralık ayı arasında hiç fark etmez. Elde etmiş olduğunuz dört yüz bin liranın yüzde on beşi altmış bin lira desek düştüğümüz zaman üç yüz yirmi bin lira yapar. üç yüz yirmi bin lira gelir vergisi matrahı yüz elli bin liralık limiti geçtiği için Hem birinci işverenden hem de ikinci işverenden elde etmiş olduğunuz gelirlerin toplamından bir beyanname oluşturacaksınız. Tabii bu beyannamedekinin tamamı size bir kazanç değildir. Ne yapacaksınız? Bu rakamın içerisindeki göstermiş olan bu ücret gelirinin üzerinden doğan gelir vergisinden adınıza bu tarihlerde yapılmış olan bordrolardaki gelir vergisi tutarlarını indirim konusu yapacaksınız. Bunları da indirdikten sonra kalan tutarlardan asgari ücretin toplamını geçmeyecek şekilde toplam kazancınızın yüzde on yüzde on beş limitlerine tekamül eden yasada yazan bazı indirimler var. Bunları indirim konusu yaparak gelir vergisi rakamınızı indirebilirsiniz. Veyahut alacaklı da çıkabilirsiniz bu arada. Bunların tamamından faydalanarak bir beyanname doldurmanız lazım. Şu anda hazır beyan sisteminde iki bin yirmi üç yılı ekranları açılmadığı için bir Mart'tan sonra açılıyor bu kısım. Bu tarihten sonra hazır beyan sistemini kullanarak sizler de kendi beyannamenizi doldurabilirsiniz. Ve biz meslek mensupları aracılığıyla da bu beyannameleri verebilirsiniz tabii ki. Biz her zaman şunu söylüyoruz, özellikle kendi adıma söyleyebilirim. Özlük dosyalarını oluştururken bir önceki iş yerinden ayrılırken toplamda oluşmuş olan son bordrodaki kümülatif gelir vergisi matrahını iş yerlerinden ben ve personellerden talep ediyorum. Dolayısıyla mesela Mayıs ayında işten çıktı, Haziran'da bize başladı mesela. Benim müşterime başladı yani. Haziran ayındaki kümülatif gelir vergisi matrahını direkt sıfırdan değil de bir önceki iş yerindeki rakamı alarak devam ediyorum ki belki önceki iş yerinde yüzde yirmi yedi gelir vergisine tekamül ediyordu. Burada da yüzde yirmi yedi ve sonrasındaki rakamlardan devam etsin. Sıfırdan yüzde on beşten başlamasın. Neden? Beyannameyi vereceğimiz zaman da personel kendisi beyanname vermek zorunda kaldığı zaman ona minimumda bir gelir vergisi rakamı çıkması için elimizden geldiğince bizim tarafta da muhasebe tarafında da doğru beyanname vermeye gayret etmemiz gerekiyor. Biz ne kadar doğru yaparsak personel de doğru beyan edecek. Netice itibariyle ülke ekonomisi birlikte yürüyebilecek bir şeydir. Burada herkesin elini taşın altına koyması, beyan usulüyle işlem yapan ülkelerde beyanın esas olduğunu düşündüğümüzde herkesin gerçeğe en yakın miktarda ve oranlarda, tutarlarda hiç fark etmez adına ne dersiniz deyin. Bu şekilde beyanname vermesi gerekmektedir. Bu konulara dikkat edin. Olabildiğince de on Mart tarihinden sonra beyanname vermeye çalışın. Çünkü idareden gelecek olan rakamlar, sistem güncellemeleri, sizin belki düzeltmeleriniz olabilir, erişebileceğiniz bazı veriler olabilir, geç gelebilir. Acele etmeye gerek yok. otuz birine kadar süre var ama otuz birine de beyanname vermeyin tabii ki. Vereceğiniz herhangi bir şey varsa kira gelir beyannamesi de olabilir bu bu arada. Olabildiğince doğru verileri toplayın, doğru beyannamenizi doğru şekilde süresi içerisinde beyan edin.
E tabii ki tahakkuktan dolayı ödeme çıkıyorsa da zamanında ödemelerinizi yapın. Çünkü idare ödemeler yapılmadığı zaman da malumunuz birkaç ay geçtikten sonra banka hesaplarına haciz de gönderebiliyor. E, bunlarla karşılaşmamak adına doğru tahakkuk, doğru tahsilat usullerine uymakta fayda var. Umarım faydalı olur. Bunun üzerine daha çok da görüşebiliriz. Hatta yorumlarda da buluşabiliriz. Varsa herhangi bir şey alta yazın, olabildiğince doğru yönlendirmeye çalışacağım. Diğer videolarda olduğu gibi. Umarım faydalı olur. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.